Esselamu Aleyküm. Bugün sizlerden gelen sorular üzerine Arapçayı nasıl öğrenebileceğinizi, nasıl bir Arap gibi Arapçayı konuşabileceğiniz hakkında ipuçları vereceğim. Aynı şekilde Arap olup Türkçe öğrenmek isteyenler için de nasıl bir Türk gibi Türkçeyi konuşabileceklerini, nasıl Türkçe öğrenebilecekleri hakkında ipuçları paylaşacağım. 2008 yılında kolayarapçawordpress.com üzerinden Durusul Lugatil Arabiye derslerinin ses kayıtlarını çekip sizlerle paylaşmaya başladık. Durusul Lugatil Arabiye 4 ciltten oluşan bir seri ve 4 kitabında ses kayıtları blogumuzda hala daha mevcuttur. 2015 yılında daha çok kitleye ulaşabilmek amacıyla Kolay Arapça YouTube kanalını açtık. Durusul Lugatil Arabiye derslerini yayınlamaya tekrar başladık. Peki bu dersleri nasıl çalışacağız? Dersleri çalışmak içinse öncelikle her bir dersi birebir tekrar edeceğiz. Duyup tekrar ederek iyice telaffuzunuzu duyduklarınıza uyarlamaya çalışın. Duyduğunuz ifadeleri, kelimeleri ve harfleri aynı şekilde çıkarmak için çaba gösterin. Burada sihirli anahtar çok tekrar etmektir. Ne kadar çok tekrar ederseniz bir süre sonra harflerin ağzınızda mahreçlerini, çıkış noktalarını bulmanız kolaylaşacaktır. Bu özellikle bir çabayı gerektirmez. Sadece duyduklarınızı tekrar etmeye ve kendinizi bu işe adamaya bağlıdır. Bir Arap gibi telaffuz ediyorum motivasyonu ile sürekli duyduklarınızı tekrar ederek dersleri pekiştirin. Anlamlarını da kavradıktan sonra artık doğrudan yazıdan kendi başınıza okuyup ve anlamını iyice kavradığınızı düşündüğünüzde de bu dersleri geçebilirsiniz. Bundan emin olmak için çevrenizde Arapça bilen birisine dinletebilirsiniz ve günde bir ders yahut bir iki ders yapmak suretiyle herkes bulabildiği kadar vakitle belli bir zaman içerisinde Arapçayı bütünüyle halletmiş olacaktır. Kanalımıza abone olup bizleri desteklediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Herkese başarılar diliyoruz.